Zorlandığımız için iki üç gün önce gelenleri de katarak burada hem takımda az oynayan, takımlarında az oynayan, hem takıma ilk defa çağrılan oyuncuları da görmek istedik. Oyun sistemi olarak da kısmen değişiklik yaptık. Ee, bu hazırlık maçının amacı zaten oydu. Ee, hem kadroyu yaparken bu maç, yine maçları bizim için tabii önemli, antrenmanlar önemli. Oradan bir kadro yapacağız, açıklayacağız. Ee, rakibimiz de iyi kapanıp çıkabilen bir takımdı. Bugün de bizi zorladı, öne de geçtiler. Ama daha sonra golleri bulduk. Atabilirdik, yiyebilirdik. Eksiklerimiz var, hatalarımız da var ama doğrularımız da var. E, genel değerlendirme olarak bakarsak ben olumlu buluyorum. E, kardeş bir takımla dostluk maçı yaptık. Sadece sakatlık olarak e, kaleci Altay ve Halil Akpınar'ın var. On, o da e, çok ciddi görünmüyor. Halil'inki biraz daha belki yarına bakmak lazım. Önemli olan bu tip maçlara sakatlık geçirmeden oyuncuların genel durumunu görmek, düşüncelerimizi aktarmak. Çünkü daha kampın ilk dönemi, yarı tatil, yarı kamp dönemi geçiriyoruz. Bulunduğumuz koşullar motivasyonu bu tip rakiplere karşı hazır olmayı da engelliyor. Ee, oynayacağımız rakipler İtalya, Galler ve e, İsviçre maçları daha zorlu olacaktır. O zamana kadar daha zamanımız var. Bizim asıl kamp dönemi zaten bu e, kadronun açıklandığı bir Haziran'dan sonra iki Haziran'da Almanya'da başlayacak. Bu kampta hem İtalya hem Galler hem İsviçre ile ilgili e, değerlendirme yapacağız. Oyuncularla bir daha paylaşacağız. Ama Almanya'da İtalya'ya hazırlanacağız. Ondan sonra e, Bakü'de de Galler'e ve İsviçre'ye hazırlanacağız. Başlangıç olarak olumlu buluyorum. iki yüz yirmi dört galibiyet, iki yüz yirmi dört mağlubiyet olan Türkiye'nin iki yüz yirmi beşinci galibiyeti hayırlı olsun. Letonya maçında bunu kaçırmıştık. Hazırlık maçı olursa dost kardeş ülkemiz olan Azerbaycan'a karşı bunu aldık. Hatırası daha büyük olur diye düşünüyorum.
Buradan soru varsa Hilmi.
Tabii ki. Ee, hocam ben de iki yüz yirmi beşi soracaktım. Motivasyon nasıl olur diye. Bir önceki maçta da sorun, Letonya maçında soracaktım, nasip olmamıştı.
Çok
Burada soralım demiştim. Herhalde o da olumlu bir şekilde yansır.
çok olumlu oldu. Hem kazanmak da önemliydi. Yani kazanmak güzel. Böyle galibiyet sayısının fazla olması güzel. Ben genelde hazırlık maçlarını güçlü takımlara yapıp çok değişiklik yapıp kaybettiğim çok maçlar var. Yani benim dönemimde. Eğer onlar olsaydı daha da erken belki bunu yakalayabilirdik. Ama bugün kazanmayı istedim. Çünkü Letonya maçında bunu kaybetmiştik. Hazırlık maçı da olsa onun heyecanı da vardı. Bir de genç arkadaşlarımızın ilk maçlarında kazanmış olarak buradan çıkması oyun tartışılabilir, geliştirilebilir. Heyecanları vardı çünkü. Onları ileride onlar için de iyi bir hatıra olur. Yani kazanmak güzel ama tabii eleştirimizi yaparak, kazandığımızda eksiğimizi görerek çıktığımız olumlu oldu. Yani bu dönemde olumlu bakıyorum.
Hocam de, üçlü savunma zaten tribünden de gelecek herhalde o soru ama çok konuşuldu. Onunla başladınız, dörtlüye döndünüz. Peki üçlüden memnun kaldınız mı onu soralım. Yani kafanızdaki gibi oldu mu?
Şimdi tabii çok şeyi bir arada yapmak zor oluyor. Şimdi kampa gelen oyuncularla hazırlanmak eksik geliyor. Tabii bunlar normal. Şimdi ideal bir on biriniz yok. Hem sistemli bir görelim, anlatalım en azından oynadığımız zaman ne yapacağımızı bilsinler. Bunun karşılığını almak kolaydı. Bazen erken yakalarsınız, bazen çok uzun süre çalışmanız gerekir. Bugün denedik. O, o konuda sıkıntı yok. Aslında sistem sıkıntımız olmaz. Sıkıntımız şu. Bugünkü oyunda pas yüzdemiz, dikkatimiz, bireysel hatalarımız, yani defansif, top kullanırken top kayıplarımız, yavaş oynamamız, bunlar sıkıntılarımızdı. Bunu hangi sistemde oynarsanız oynayın, oyuna olumsuz yansar. Ama olumsuz yansıyan durumu sistemle de e, karşılıklı olarak buldurabilirsiniz. Yani tabii geride fazla kaldılar bir ara. Yani üç oyuncu var, iki bekin daha hücuma çıkması gereken pozisyonlar vardı. E, orta sahamız farklı. Hücumdaki oyuncu formatı hızlı iki oyuncu vardı kenarda, santraforda farklı olsa bile onları çok iyi kullandığımızı söylenemeyebilir, söyle, söylenmez. Onun için e, çok doyurucu olduğunu söyleyemem. Yani bu oynat, düşündüğümüz oyunu. Ama bunu oynayan oyuncularımız var ama orada da sıkıntılar olabiliyor. Çünkü rakibin gücüne orantılı karşı biz savunmada kalıp beşliğe dönüp beş dört bir, beş üç iki de deneyebilirdik. Tabii rakibin o kadar gelmesini beklemedik. Geleceğini de düşünmedik. Ama böyle bir ofansif, yani bu oyunla ofansif nasıl oynarız dediğimizde çok başarılı olduğunu söyleyemem.
Uzaktan bir soru var hocam. Deniz Biricik Beyin Sports'tan sormuş. İlk yarıda Rıdvan'ın yerine Halil'i sol beke aldınız ve maçı bu mevkide tamamladı. Performansını nasıl buldunuz? İlerleyen maçlarda Halil'i bu şekilde izleyebilir miyiz?
Şimdi Rıdvan genç bir oyuncu. İlk defa hamile ve bayağı heyecanlıydı maçtan önce, görüyorum onu. Rıdvan'ın bu tabi heyecanı oyun ne yapsa, ben Rıdvan'ı tanıyorum. Daha rahat oynayıp, daha tempolu, daha canlı, hem ofansif hem defansif pozisyonlarında e, dağınıklığı vardı ve e, gol de gelince, oyunda kopunca ileriye aldım, baktım yine pozisyonlar, yani böyle sanki rüya aleminde gibi gördüm onu. Üstüne gidip de geride oynatmak istemedim onu. Çünkü ikinci bir sıkıntı olur da kendi de hata yaparsa kaybederiz ama diğer e, yine maçında oynatacağım onu. O da bunları yaşayacak. Heyecanlı. Halil İbrahim için de geçerli, Kerem için de geçerli. Bunlar oynayacaklar, bazen burada kalacaklar, gidecekler, gelecekler, bunları yenecekler. Bunlar normal şeyler. O yüzden Rıdvan'ı biraz koruma anlamında aldım dışarıya. Halil de bunu kapattı. Daha tecrübe, daha güvenli. Mesela bizim as oyuncularımız, daha önce oynayan oyuncularımız da hataları vardı ama onlar bunu toparlayabilirler. Ama Rıdvan daha yeni başlıyor. Daha önünde çok zaman var. İnşallah daha iyi olacak.
Teşekkürler arkadaşlar. İyi akşamlar.
Teşekkür, teşekkürler.
Görüşmek üzere.